Bugün Diyarbakır Şiddetle Mücadele Ağı bileşenleri olarak son dönemde artan kadın katliamlarına, şüpheli kadın ölümlerine, iktidar politikalarına ve kadınların haklarına ve yaşamlarına dair işlevsizleştirilen mekanizmalarına dair ortak basın metnimizi okumak için toplanmış bulunmaktayız.
Türkiye'de ve dünyada yükselen aşırı sağcı ve radikal politikalarla birlikte her geçen gün kadınlara ve L G B T artılara dönük erkek şiddetinin arttığı ve kadın kazanımlarına yönelik saldırıların yoğunlaştığı bir dönemi yaşıyoruz. Kadınların ve L G B T artıların hak talepleri nefret söylemlerinin odağı haline getirilmiş, eylemlerimiz kriminalize edilerek hak savunucuları yıldırılmaya çalışılmıştır. Geldiğimiz nokta itibariyle karma eğitim, şiddetle mücadele politikaları, çalışma hakkı, anayasal eşitlik güvencesi ve ayrımcılık yasağı gibi en temel kazanımlarımız dahi iktidar ve birlikte çalıştıkları kişi ve kurumlarca her gün hedef alınıyor ve her gün yeni bir saldırı gerçekleşiyor. İktidar ve ortaklarının seçim sürecinde dozunu artırarak uyguladığı kamusal şiddetle birlikte mütemadiyen gündemleştirmeye çalıştığı bu meseleler, bu meseleler kadınları ve L G B T artıları tahakküm altına alarak sindirmeyi hedeflerken evrensel hukuka, anayasanın özüne ve ilkelerine aykırı anayasa değişikliği teklifi ile de ayrımcılık derinle-, derinleştirilmeye çalışılmaktadır. Yine İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinin ardından şiddete maruz kalan kadınlar için can suyu niteliğinde olan altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ve bu kanun kapsamında verilen tedbirler sık sık faillerin hedefi haline getirilmekte ve dayanaktan yoksun mağdur erkekler söylemiyle şiddete maruz kalan tüm bireyler açısından güvenlik kaygısı oluşturulması amaçlanmaktadır. Özellikle karma eğitimin engellenmesini, kız çocukların okullaşma oranını artıracağı kılıfıyla süslemeye çalıştıkları ideolojileri, evlilik yaşı gibi son dönem kadınlar üzerinden yürüyen bütün tartışmalar bütün, e, birlikte değerlendirildiğinde bu zihniyetin neyi hedeflediğini açıkça ortaya koymaktadır. İşte tam da kadın ve L G B T düşmanı politikaların kazanımlarımızı hedef alan tüm söylemlerin arttığı bu ortamda kadınlara, çocuklara ve L G B T artılara dönük şiddetin körüklendiğini görmekteyiz.